ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ. Sonra onların ardından bu dünyada onların yerine sizi geçirdik ki لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, ki sizin de nasıl davranacağınızı görelim. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinat. Onlara açık açık ayetlerimiz okunduğu zaman قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَ نَأْتِي بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا. Bizimle buluşmayı ummayanlar derler ki bundan başka bir Kur'an getir. Ev beddilhu, veya bunu değiştir. Kul ma yekunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi. De ki onu kendi tarafımdan değiştiremem. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Ben sadece bana vahyolana uyarım. İnni ahafu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Şayet ben Rabbime karşı gelirsem büyük bir günahın azabından korkarım. Kul lev Allahu, de ki eğer Allah dileseydi ma televtuhu aleykum, onu size okumazdım. Ve la edrakum bihi, ve onu size hiç bildirmezdi. Faqad lebistu fikum umuran min kablihi, ben ondan önce aranızda bir ömür boyu kalmıştım. Böyle bir şey yapmamıştım. Efela ta'qilun, düşünmüyor musunuz? Femen ezlemu mimmen iftara alallahi keziba. Uydurduğu yalanı Allah'ın üzerine atandan daha zalim kim olabilir? Ev kezzebe bi ayatihi, yahut onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? İnnehu la yuflihul mucrimun. Şüphesiz suçlular asla felah bulmazlar.